Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Undertale iyi sonu artık bitiriyoruz. Evet. Gerçek anlamda artık Undertale iyi sonu bitiriyoruz. Ve bu beni üzmekte yani. Çünkü Undertale iyi sonu bitirmekle kalmıyoruz bildiğiniz üzere. Komple Undertale'ı bitiriyoruz. Bunu sevinecek bir yanı yok aslında. Üzüldüm. Çünkü oyun beni tatmin etmedi. Keşke daha farklı bir son olsaydı. Böyle daha güzel bir son olmasını isterdim ben açıkçası. Beni tatmin etmedi o yüzden ama ne yapalım, bu da bir şey. Evet, yaklaşık 2 aydır Undertale çekiyorum. Çok da uzun bir süre aslında bu. Ama ne yapayım? Bitiyor artık yani, bir yerden sonra bitmesi <laughs> gerekiyor. Her oyunun bir gün bitmesi lazım diyordu ya onlar da. Neyse. Şimdi herkese konuşacağım işsiz gibi. <laughs> Onu tabi göstermeyeceğim bir kosta size. Bazı başka kısımları gösteririm. Bu sonu ilk yapışımda şunu bir kere konuşmuştum. Demişti ki ha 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 ha, eğer gidersek kimse cidden anlamayacak demişti. Ben de niye böyle, neden böyle dediğini anlamamıştım. Gitmiştim. İkinci kez konuşmak aklıma gelmemişti. Dur bakayım. Lav artık çok tatlı. Tamam, çok da bir şey demiyormuş aslında. <laughs> Baksak da bakmasak da olurmuş yani. Neyse olsun. Bilgi bilgidir. Aklıma şimdi burada Undyne'ı aramak geldi ya. Dur şurada bir durum değil, telefondandı galiba. Cevap yok. Telefonların şarjı bitmiş. Hadi ama ya. <laughs> Bir dakika, annemi arayayım. Toriel'den bir mesaj aldığımı fark ettim. Sevgili Frisk. Gelirken bir ekmek <laughs> Sans ve Alphys mesaj yazmayı öğretiyorlar. Neler öğrendim neler. Mesela gülücük ne biliyor musun? <laughs> Lütfen buna bir bak. Baktım, evet, gülücük. Şimdi başını sola eğ. <laughs> Bu sana gülümsediğim bir resim. Görebildin mi? Evet. Asıl ya sen de mi? Hayır. Ya randomdan nefret ediyorum ya. Random atanları da hiç sevmem etmem. Bu gülmek demek. Sevgilerle Toriel. Şimdilik hepsi bu. Belki sıradaki yerde başka mesaj alırsın. İyi o zaman. Bir dakika, oda değiştirince yani yeni mesaj alabilir miyim? Bir dakika. Selam çocuklar. Sevgili Frisk, nasılsın? Epeyce zamandır etrafta dolaşıyorsun. Umarım başını belaya sokmuyorsundur. Şaka ediyorum. Asıl ya yapma. Sevgilerle Toriel. Not: başını belaya sokma. Bir de burada arayalım. Arayalım daha doğrusu, mesaja bakalım. Ya bir şey diyeceğim de <laughs> affedersin. Ya random atmayı sevmiyorum. Hiç atmadım. Atanları da atmayın ya diyorum. Pek sevdiğim bir şey değil. Sen de mi Toriel ya? Sen de mi Brutus? Sen de mi Papyrus? Sevgilerle de demek istemiştim. Sevilerle değil. Bu aleti büyük ellerle kullanmak zor oluyor. Ha, ben de onu yine şey sanmıştım. Çeviri hatası. Belki de Sans'a benim için yazabilir mi diye sormalıyım. Bence sorma, <laughs> pek iyi fikir değil. Bir de şu şekilde deneyelim bakalım.
Ah dur, artık sana Sans mesaj atacak dedi galiba. Başka mesaj göndermedi. Ha dur, aynı yerde aradığım için başka, başka mesaj göndermedi. Neyse tamam, oda değiştirirsem dur bakayım yer mi? Hey Frisk, ben Toriye. Tamam bu Sans, buna <laughs> eminim şu an. 1 milyon tane turta pişirdim. Yer misin? <laughs> Turta yaptım yiyeceğin. Karşıdan karşıya geçmeden önce dişlerini fırça... Senden ebeveyn falan olmaz Sans. <laughs> Senden ebeveyn falan olmaz. Oğlum karşıdan karşıya geçmeden önce dişlerini fırçala ne lan? Nasıl bir fantazisini? Dur bakayım. Oda değiştirerek sürekli böyle yapmayı deneyeceğim. Bunların hiçbirini ben söylemedim. <laughs> Fark ettim. O manyağın kim olabileceğini biliyorum. Selamlar, ben Sans. Kardeşimi pek severim. İmdat, iftira atıyorlar. Kardeşini sevmiyor mu? Sevmiyorsan da seni anlarım. Ben Sans Frisk. Kapak olmayı sevdiğimi biliyor muydun? Ayrıca bence Toriel çok harika ve fışı... Kusura bakma. Tamam. <laughs> Toriel sana kedi videosu başlıklı bir mesaj gönderdi. Mesajda izlediği küçük beyaz bir hayvan hakkında bir videoyu ince ince anlatıyor. İzleyebileceğin bir link ya da ek dosya yok. Böyle çok eğlenceli oldu bu ya. Bunu sevdiğin iki kişiye gönder, yoksa bir iskelet sana kemiklerini takırdatır. O inşallah Sans'tır. Sevgili Frisk, bunu sevebilirsin dedim. Gülen surat. Emojilerden yapılma bir salyangoz. Allah Allah, ne salyangozmuş mübarek. Sevgili Frisk, Undyne ve Papyrus benimle bir şeyler pişirmek istiyorlar. Her şeyi yakmak için. Sans bana harika <laughs> aşçılar olduklarını söylüyor. Yalan. Heyecanlıyım. Belki şanslıysan sen de biraz yiyebilirsin. Şanslıysan ben de inşallah yerim. Evi yakmazsın. Sevgili Hüseyin. Eğer Sans ve ben müzik grubu kursak adı ne olurdu biliyor musun? Dre Murga ve Omurga. Asıl ya. Dipnot, bu sadece şakaydı. Bana sakın Dremurga deme. Diyebilirim de demeyebilirim de aslında. Eğlenceli fikir. Sevgili ay yeter. Undyne çok güçlü. Fark ettim. Papyrus onun buradaki herkesi aynı anda kaldıramayacağına bahse girdi. <laughs> Kaldırdı. <laughs> Mükemmel bahis değil mi? Sorun şuydu ki herkesi nasıl geri indireceğini bilmiyordu. Şu an siz sırtında mısınız yani? Neyse. Sevgili Hüseyin, Elfis bana insan dünyası hakkında pek çok ilginç bilgiler anlatıyor. Epeycesi <laughs> yanlış gerçi. Frisk, ona komik bir şeyler anlatmamışsındır değil mi? Yok, ben bir şey yapmadım. <laughs> O kendisi kendi uyduruyor. Anime diyoruz. Ya yeter. Duydum ki uzun süre bilgisayar kullanmak sağlığın için zararlıymış. Lakin ben seni hiç bilgisayar kullanırken görmedim. Koskocaman yer altında bilgisayar yok anlaşılan. Oldukça sağlıklı olmalısın. Ne kadar <laughs> ne kadar güzel. Kafamız güzel ama nasıl böyle?
Sanırsam artık telefonu kapatmam gerek. Şarjım bitti. <laughs> Arkadaşların hepsi çok iyiler. Bu zamanı onları daha iyi tanıyarak değerlendireceğim. Kendine dikkat et. Tamam mı? Tamam, ben bir Asriel'le <laughs> konuşup geleyim. Sevgilerle Hüseyin. Bakayım şimdi. Başka mesaj gönder. Bitti galiba. Bir tekrar. Aynen. Bir gidelim o zaman. Biz de <laughs> çok acele etmeye gerek yok. Bakın burada bir şey buldum demeyeyim de şey. Öğrendim. Ah dur bir dur bir dur. Heh. <laughs> Bunu yeni öğrendim. Abi bir dakika, bu ne? Yerde bir tutu duruyor. Alacak mısın? Yok, almayayım. Keşke bunu daha önce fark etseydim yani. <laughs> Zırh olur. Galiba tutu zırh oluyor. O zırh olurdu. Zırh mı galiba? Neyse, herhalde zırh. İyi bir zırh olabilirdi de. <laughs> Tam bunu final bölümünde fark etmem de çok ironik oldu. <laughs> Neyse hadi gidelim. Bir de Temmie köyüne bakalım ya. Belki farklı bir şey derler. Ben bunu ilk yapışımda burayı nerede... Wow, Tem haberleri duyuyor. Çok iyiler. Wow, Tem haberleri duyuyor. Çok iyiler. Bob, ya Temler özgür giderler. Bob sen ne diyeceksin? Tatmin edici bir geliştirme. Hayır mı? <laughs> Wow, eğer Temler yeryüzüne gidebilirse görürler. Birçok şirin insanlar. Oğlum bunların Türkçe'ye ne oldu? Herkes özgür diyor ama Tem gitmiyor. Tem yumurta izleyecek. <laughs> Tem mutlu bir aile olacak. Tamam. Herkes tamam, dur dur. Şu yumurtaya bir bakacağım. Bir dakika, bir sal beni. Çok pişmiş yumurta. Mantar dansı. Mantar dansı ne anlama gelebilir? Benim dizgin vurulamayan mutluluğumu sembol ediyor. Hükümet beni dışarıya dikmeye gönüllü olduklarını söyledi. Dansıma neden gülümsemedin? Biraz kabaymışsın gibi geldi. Sen hiçbir şeyde memnun olmuyorsun ki. Tem duydu ki insanların Tem'e alerjisi var. Sıkıntı yok, Tem anlıyor. Tem kendisi de Tem'e alerjik. Evet bak şimdi, evet. Tamamdır. Burayı da çözdük. Onu çıkaracak birini bekliyor hala. Seninle konuştuk mu biz? Evet tamam. Şimdi bu içerideki Temi ile konuşalım bir de. Konuş. Merhaba de. Burada yeni bir şey yok. O zaman gidebiliriz. Bakın burada özel bir şey buldum. Şuraya gireyim, belki farklı bir şey bulurum dedim. Çekmecede bir fotoğraf albümü var. Sans'ın tanımadığın insanlarla bir dolu insanla fotoğrafları. Bir de senin Sans ve bütün dostlarına birlikte bir fotoğrafın var. Mutlu görünüyor. Bunu ne ara çekti lan? Benim niye bundan haberim yok? Bir gireyim bakayım dedim. Bunu buldum. Çok hoşuma gitti. De ne ara çekti bunu? Evet, buraya geldik. Hep herkesle konuştum geldim. Şimdi son olarak şunlarla da konuşmazsak olmaz değil mi? Efis değil mi? Hadi. <laughs> Hızlıca geçeceğim. Evet, bu hala Tori ile Asgore'u şipleme peşinde ya. <laughs> O da bir ayrı düşünce. Allah'ım ya. Çok işte bu çok neydi ismi neydi?
Ha, çok çok anime izlemenin <laughs> çok anime izlemenin kötü tarafı nedir diye soracaksanız donum bunu derim işte, aman konuşamıyorum. Tamam, sıradaki kim? Kim gönüllü kim? Gönüllü kim? Toriel. Toriel'la konuşacağım. Telefonumu geliştirdim. Mesajlaşma özelliğimle epeyleniyorum. Sans şuna bir el at. Böyle atma tabii. Of be Tori. Bu gaddarca. <laughs> Kraliçe döndüğüne inanamıyorum. Koca bir... <laughs> Tamamdır, evet. Bunları da biliyoruz. Daha hepsini geçeceğim. Sırf konuşmak için yapıyorum ya. Vallahi hoşuma gidiyor niyeyse artık. Bana da mesajlar yazdın. Okudum, evet. Evet. Temiz havamı da aldım Allah'a şükür. Şimdiki gönüllü sen olacaksın. Evet, seninle de konuşacağım. Gel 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 gel. Evet, oh evet. Çok hoşuma gidiyor. Neden uçmuyorsun? <laughs> Daha hızlı. Doğru. Neden uçmuyorsun? Uçabiliyorum. Ama uçamaz ki. Ben kuş değilim. O tavırla olmaz. O tavırla derken yürümek kemiklere iyi gelirmiş. Evet, doğru dediler gari. Sıradaki gönüllümüz sensin, tamam mı? Gel. Seninle konuşacağım. Gel konuş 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 konuş. <laughs> Anime ne ola ki diyor şimdi. İşin yoksa anlat. Çizgi film ama kılıçla, aynen. Tabancalıyı sevmem pek. <laughs> Tabancalı olunca şey oluyor. Kılıç daha iyi. <laughs> Kılıç daha iyi. Vurdulu kırdılı bir şeyler. Oh, tamamdır. Napstablook'a merhaba dedim ben, sen merak etme. Sıradaki gönüllümüz sensin. Aynen, hadi gel. Sıradaki gönüllümüz de o. Çay istiyorum, evet. Çay istiyorum. Bana çay ver şimdi, çay. Aynen. Bana çay ver, evet. Çay ver. <laughs> Çay ver bana. Susadım. Bir kere daha dur. Tamam, önemli bir şeydir bilirim. Son olarak sen herkese 3 kere konuşuyorum. Bununla 2 kere konuşmak benim sinirimi bozdu. Yani bununla 2 kere niye konuşuyorsun? Toby Fox bu adamı saklayabilmek için elinden gelen her şeyi yapmış ya. Allah'ım, ama başarmış mı? Evet, başarmış. Odana git, tamam. <laughs> Bekle, ciddi ciddi gitme. Karışık sinyaller alıyorum. Konuşacak vaktim yok. Şu anda çalışıyor olmam gerek. İyi de çalışmıyorsun ki. Biliyorum. Bak bu konsantrasyonumu bozuyor. Bak bu kadar. Daha fazla konuşamıyorsun. Kötü oldu. Ne yapalım? Ama en sevdiğim karakterle biraz daha konuşmak isterdim açıkçası. Evet, herkesle konuştuk. Bence artık bitirmenin zamanı geldi. Şurada bir kayıt alayım yine. <laughs> Ne olur ne olmaz. Gidiyoruz arkadaşlar. Beyler ve bayanlar. Undertale'ı sevip sayanlar. Ben hazırım hocam. Beyler ve bayanlar, Undertale'ı sevip sayanlar. Biz hazırız artık gitmeye. Bence güzel oldu la slogan. <laughs> Neyse, hadi bakalım.
Şimdi bize o parlayan güneşi göster sağ olasın. <laughs> Oh, rahatladı. Bu kadar şeye değdi doğrusu. Amanın. Güzel değil mi? Çok güzel, evet. Aslında buraları geçmesek de mi olur? Frisk, sen bununla mı yaşıyorsun? Güneş ışığı çok hoş ve çok ferah. Gerçekten canlı hissediyorum. Hey Sans, o devasa top ne ola ki? <laughs> Ona güneş diyoruz arkadaşım. Diyoruz. Beraber diyeceğiz, gel. Saldırmaya hazırım. <laughs> Evet. Burada durup saatlerce bunu izleyebilirim diyorsun da 2 dakika sonra gideceksiniz. <laughs> Güzel değil mi? Ama bu bundan sonra ne olacak onu düşünmeliyiz. Evet, bu bizim yeni hayatımız. Bir daha sıfırlamayacağıma dair Sans'a sözüm var. O yüzden sıfırlamayacağım. <laughs> Elçi olacağım, evet, ben elçi için doğmuşum. O elçi olur, ben de en iyi maskot olurum. Hadi yürü git. <laughs> Hadi yürü git. Evet, birinin ona bakması gerekiyor. Görüşürüz millet. Hadi git. Git, Flamie'nin yanına gidiyor büyük olasılıkla. Nasılsın lan diyor. Her şeyi senin yapman lazım, evet. Hadi git. Herkes oradan gidip bu buradan gidiyor ya. Onun ne kadar farklı biri <laughs> olduğunun göstergesi. Hadi sen de git. Evet. Bitti gitti, bu kadar basit. Ups. Ne oldu? <laughs> Evet. Bir şey yapmalı mıyım de bakayım. Bu da baksın. Affet şunu bak. Gerçek iyi son hatırına şunu affedeydim bari. Puh, etmedi. Demek ki yemiyormuş. <laughs> Gerçek iyi son yapabildik mi? Onu da gerçi daha bilmiyorum ama <laughs> olsun. Kredi kest. Kredi diyorum ben. Kestlerden göreceğiz. Evet. Şimdi ne yapacağım? Sizinle kalmak istiyorum. Gitmem gereken yerler yok. Sizinle kalacağım. Ne? Aynen, sizinle kalacağım ben. Hadi elimden tut beni, götür beni. Hadi hoşça. <laughs> Herkes bizi bekliyor. Sans şöyle dediğim gibi <laughs> aşağıdan gidiyor. O büyük olasılıkla Asriel'a merhaba deyip gidecek. Evet. Bakalım başarabilmiş miyiz? Tıt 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 tıt. <laughs> Hadi bakalım. Geliyor. Hazır mıyız? Geliyor. Geliyor, tamam. Hadi bismillah. Evet. Profesyonel kurbağa her gün daha cesur. Bakıyoruz. Moldsmal. Evet. Arka plan dansçısı. Düzelmiş kabadayı. Güzel. Güzel. Popüler nütrisyonist. Aradığı hayattan zevk alan. Napstablook. Ürkünç DJ. Evet. Şapkayı da takar kaçar diyorsun. Güzel, şu anlık iyi gidiyoruz. Hadi bakalım. Papyrus. Evet, Toby ve Temmie tarafından. Sans. Orijinal olarak Toby tarafından. <laughs> Bir de göz kırpıyor ya. Hadi eyvallah. Seninle tanışmak güzeldi. Geç, seni daha kullanacağım ben. Evet. Sen bunu harbi nasıl geçemiyorsun o arabayı da onu da çözemedim. <laughs> Bakalım, dur bakalım. Karabatak Ice Cap. Bakayım Ice Cap olmuş mu? Ice Cap oldun mu? Oldu. Moda tasarımcısı, yarı başarılı komedyen. Güzel. Gift Rod, Doggo. Hadi bakayım. Noel görünümü kendi gören köpeği oldu. Güzel. Tamam, bunlar aynı. <laughs> Nihayet burun sürtme şampiyonları, evet. Dur, küçük köpek geldi. Bakayım onu yapabilmiş miyiz? Onu seven bir sahip buldu. Sürekli heyecanlanıyor. Güzel, küçük köpeği de başardık. Tamam, bu da gitti aradan. Evet, Alphys Undyne siz aynısınız. Undyne tasarım Toby. Zırh temi, moda yardımı bunlar işte. Alphys tasarım Toby. Jean Weedle ve Gigi diyecek. Evet, şimdi Alphys öldü. Hayırlı olsun. Şimdi kır sen orayı, duvarı. Kır kır, aferin kır. Oranın masrafı kime acaba? <laughs> Aaron. Bak, dur bakayım, Aaron'u başardık mı? Yani. Başardık. Paranormal araştırmacı sahilde pastoral hayatla. Boşa efsane hizmetli Temi. O zaman bitti. Başardık ya. Aa dur, Shyren. Shyren'ı başardık mı? İsmini sinirli mankene çevirdi. 2 hit albüm çıkar. Onu okuyamadım. Bir dakika ya. Kızgın manken niye öyle? Mettaton. Toby tarafından. Kızgın manken niye öyle la? Anlamadım onu ya. Oğlum başaramadık mı? Başaramadık. Neyse ben yine de ismini koyacağım, olsun ya. Gerçek iyi son iyi sondur, boş verin. Ben yaptım sayarım. Ayrıca o hakikat niye öyle oldu onu anlamadım. Bug'a mı girdi oğlum? Cesaret verici uzay ısıtıcı sonunda itiraf etti. Ne etmedim. Dünyanın en büyük doğum günü pastasında bir mum. Örümcekler yeni fırında yok satıyor. Nasıl yapıyorlar sormayın, biz de bilmiyoruz. Kral muhafızları. Hayal gücünü kullan. Son Froggit. Whimsalot. Hayata bir anlam yüklüyor. Uzun savaş sonunda bitti. Astigmatizm. Gözlük satışlarına hükmediyor. <laughs> Çünkü adam gözden oluşuyor. Çünkü adam böyle göz. Magic Şövalye Geceler. Sokak büyücüsü. Hak edilmiş bir uyku alıyor. Karman çorman. Karma karışık. Karman çorman. Ne dersen. Amalgamator. Aileleriyle yaşıyor. Evet ve şey geliyor. Asgore canavar Jojuk. Limon diğer adıyla. Magnolia Porter tarafından. <laughs> Toriel bir de evet. Başarılı. Okul. Evet. Bu okulu Deltarun'da görürüz herhalde. <laughs> Şimdi Asriel geliyor. Bir dakika bekleyelim. The End diyeceksin mi? Demeyecek. <laughs> Şey geliyor. Asriel geliyor. Bekliyoruz onu şu an. Asriel'ı bekliyoruz. Bekliyoruz hala. Ekranın karıncalanmasını bekliyoruz. Bir dakika verin bana. Bekliyoruz, hadi gel. Ben ha dur, ben hazır olsam iyi olacak. Oklarla hareket et. Aha geliyor. Aha gel. Gel.
Kör oldum yeter. <laughs> Gerçekten bittiğini mi sandın? Evet, bitmedi tabii ki. <laughs> Yani daha özel teşekkürleri sunmadık. <laughs> Hazır mısın? Hadi hepsini bitiriverelim. Hadi başladık. Ben de aşağıdan başlayayım bari. Hadi bakalım. Dokunmamam mümkün değil. Çok zor çünkü ama olsun, denemeye değer. Eğlenceli hem yani. Binlerce kişi var sonuçta. <laughs> Ya da yüzlerce. Binlerce olmasa da. Çok abartmayalım yani. Bunlar kolay da geri kalanı zor olacak. Örneğin bu. Ah, değdim bile. Biraz daha yukarı çıkayım. Biraz daha çıkayım. Tam ortaya denk geleceğim. Olmadı. Aha, oldu, tamamdır. <laughs> Güzel, iyiyiz. İyiyiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hala iyiyiz. Aha, geldi şu şey. Bu zor. Cidden bu zor. Dediğim gibi sonu aslında beni çok tatmin etmiyor. Daha güzel ve farklı bir son olsaydı hoşuma gidebilirdi ama olmadı. Kötü olmuş o. Keşke olaydı. Ne yapalım? Tatmin etmese de olsun. Ben Gacha Life'dan kendimi <laughs> tatmin edecek bir şeyler yaparım artık. Ne yapayım? Gacha Life'ı ne zaman atarım? Aslında şu an kafam orada. İlk defa yapacağım için kötü yaparım büyük olasılıkla birazcık. Bir de ilham alacağım biri de var demiştim hatırlarsanız. Bir dakika. Ona da yazdım, cevap vermedi, bekliyorum. <laughs> Çok da beklemesem mi acaba? Oğlum bunlara da nasıl dokunmayacağımızı çözemedim ha. Çözemedim. Çözen varsa söylesin. Bana da, ben de çözeyim. He, çözdüm la. Vallahi <laughs> çözdüm, bir dakika. Tamamdır, güzel. Hakikat bu kadar fazla kişi uğraşmış mı bir oyunla ya? Vay, ah çarptı biraz. Bu kadar fazla kişinin bir oyunla uğraşması epey tuhaf geldi niyeyse ama güzel. Sans gibi bir karakteri tanıdığım için mutluyum ben açıkçası, pişman değilim. Ah yavaş. Güzel, canım sonsuz içteyiz. Kararlılıktan ölmüşüz artık, o derece bir sonsuzluk. Ah değdi la. Değdi oğlum, adam değdi. Güzel, kurtulduk. Övgüleri de alalım şöylece. Onlar zaten otomatik dokunmuşlar. Şöyle in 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 in. Evet. Bitirdik. Dostlarım ve aleme bizi desteklediği için teşekkür. Ve Undertale ekibi teşekkürler. Ve sen oyuncu, kalbimin en derinden teşekkürler. Sen olmadan bütün bunlar mümkün olmazdı. İyi geceler. <laughs> Evet, bitti. Şimdi şu turta sahnesi gelecek herhalde. Biz uyuyoruz yani. Geliyor mu? Geliyor. Gel Toriel. Kapıyı tıkla da gel var. Geç uyuyor. <laughs> Evet. Koyun da aferin. <laughs> Nasıl öyle? Evet, bitirdik, cidden şey oldum.
Bitti. Undertale. Son. Bitti. Bitti vallahi, gerçek iyi son. <laughs> Gerçek iyi son da az çok yaptık bence. O kızgın manken niye öyle oldu anlamadım ama olsun. Sonuçta yaptık. Gerçek iyi sonu da. Hayırlı olsun. <laughs> Evet. Gerçek anlamda Undertale'ı bitirdik artık. Üzücü hem de sevindirici, bilemiyorum yani. 2 aydır falan oynuyoruz. Yoruldum. <laughs> Hem yoruldum hem üzülüyorum şu an. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.